Sana özel hazırladığımız bu sohbete hoş geldin. Bu defa masamızda bir spor kulübünün, bir ülkenin sinemasıyla, özellikle de Yeşilçam gibi bir fenomenle nasıl bu kadar organik bir bağ kurabildiğini irdeleyen, gerçekten merak uyandırıcı bir çalışma var.
Evet, evet.
Konumuz Fenerbahçe. Neden Yeşilçam filmlerini düşündüğümüzde aklımıza gelen ilk takım hep Fenerbahçe oluyor. Yani neden o filmlerdeki iyi kalpli mahalle abileri, o haylaz öğrenciler hep Fenerbahçeli?
Hı hı.
İşte bugün bize ilettiğin bu kaynak üzerinden sarı lacivert renklerin beyaz perdeki bu hegemonyasının ardındaki o görünmez sebepleri deşifre etmeye çalışacağız.
Evet, bu konu ilk bakışta sadece bir futbol muhabbeti gibi görünse de aslında çok daha fazlası. Yani toplumsal hafıza, kimlik inşası ve popüler kültürün gücü üzerine harika bir vaka analizi bu.
Kesinlikle.
Çalışma da zaten bu durumun sadece sportif başarılarla açıklanamayacak kadar derin kültürel kodları olduğunu gösteriyor. Bir kulübün, bir sinema akımının ruhuyla nasıl bu kadar bütünleşebildiğini görmek gerçekten etkileyici.
Kesinlikle. Ve sanırım ilk ve en temel iddia da bu. Fenerbahçe'nin sinemadaki bu ezici popülerliğinin tek nedeni şampiyonluklar değil, halkın takımı olarak görülmesi.
Aynen öyle.
Şimdi bu halkın takımı tanımı ilginç. Çünkü genelde bu ifade belki daha az başarılı ama nasıl diyeyim mazlum kimliğiyle öne çıkan takımlar için kullanılır. Oysa biliyoruz ki Fenerbahçe o dönemde en başarılı takımlardan biri. Bu bir çelişki değil mi?
Bu konunun en can alıcı noktası aslında. Şimdi Yeşilçam sinemasının özünü bir hatırlayalım.
Tamam.
O filmler gösterişli hayatları değil, kenar mahalledeki dayanışmayı, samimiyeti, içtenliği, o fakir ama gururlu gençleri anlatıyordu. Yani bizden birilik üzerine kuruluydu.
Evet.
İşte 70'li yıllarda Fenerbahçe'nin toplumdaki algısı da tam olarak bu ruha denk düşüyordu. Kulüp, kuruluş hikayesinden gelen bir direniş kimliğine sahipti ve bu halkın gözünde onu ulaşılmaz bir dev değil, kendilerinden biri yapıyordu.
Anladım.
Başarı tabii ki önemli, kimse sürekli kaybeden bir takımı bu kadar benimsemez ama Fenerbahçe'nin başarısı halkın gözünde bir zümrenin değil, kendilerinin başarısı olarak kodlanmıştı.
Yani Yeşilçam'ın o meşhur karakterlerini düşünüyorum da. Münir Özkul'un oynadığı Tonton Baba, Kemal Sunal'ın canlandırdığı o saf delikanlı.
Tabii tabii.
Bu karakterlerin tuttuğu takımın da doğal olarak onlarla aynı dili konuşan, onlar gibi hisseden bir takım olması gerekiyordu. Perdedeki karakterin inandırıcılığı tuttuğu takımla bile pekişiyordu yani.
Tam olarak öyle. O dönemde izleyici perdede kendini arıyordu. Ve Fenerbahçe o arayışta buldukları en tanıdık, en sıcak parçalardan biriydi. Bu yüzden o samimi karakterlerin arka planında hep sarı lacivert renkler vardı.
Bu senaryoya sonradan eklenmiş bir detay değil, hikayenin doğal bir uzantısı gibiydi resmen.
Peki bu halkla özdeşleşme kimliği nereden geliyor? Yani bir kulüp nasıl böyle bir imaj inşa eder? Sanırım bunun için kulübün DNA'sına, yani kuruluş yıllarına inmemiz gerekiyor. O dönemde yaşananlar temelini atmış olmalı.
Kesinlikle. Hikaye, futbolun bu topraklarda daha yeni yeni filizlendiği, hatta biraz da tehlikeli görüldüğü bir zamanda başlıyor. Yıl 1899, 2. Abdülhamit dönemi.
Oo, bayağı eski.
Sıkı bir monarşi ve istibdat var. Bir grup Türk genci Black Stockings FC, yani Siyah Çoraplılar adıyla bir takım kurmaya çalışıyor. Ama bu girişim bir tür gizli örgütlenme olarak görülüyor ve sarayın hafiyeleri tarafından anında dağıtılıyor.
Futbol oynamanın bile siyasi bir eylem sayıldığı bir iklimden bahsediyoruz yani.
Aynen öyle. Ama durmuyorlar. 2-3 yıl sonra bir deneme daha var. 1902'de bu kez Kadıköy Futbol Kulübü adıyla bir araya geliyorlar ama sonuç yine aynı. Rejim baskısı bu girişimi de sonlandırıyor. Kulübün bugünkü adıyla, yani Fenerbahçe Spor Kulübü olarak kalıcı bir şekilde kurulabilmesi için 1907 yılını, yani Meşrutiyet'in ilanından hemen önceki o görece rahatlama dönemini beklemek gerekiyor. Ama zorluklar bitmiyor.
Bir saniye. Gemilerden ödünç futbolcu almak mı? Bu bir spor kulübünden çok korsan filmi sahnesi gibi. O dönemin şartlarını, o imkansızlıkları hayal bile edemiyorum.
Kesinlikle öyle. Yani bu detayı bilmek kulübün o her şeye rağmen var olma kimliğini daha da anlamlı kılıyor. Limandaki İngiliz gemilerinden maç günü için ödünç oyuncu alıp maçtan sonra geri bıraktıkları anlatılıyor.
İnanılmaz.
Ama asıl kırılma, asıl küllerinden doğuş hikayesi 1909-1911 arasında yaşanıyor. Kulüp maddi imkansızlıklar yüzünden neredeyse kapanma noktasına geliyor.
Eyvah!
İşte o anda El Katipzade Mustafa isimli bir üye neredeyse tek kişilik bir ordu gibi ortaya çıkıyor. St. Joseph, Robert College gibi okulları tek tek gezip genç yetenekleri topluyor ve kulübün altyapısını, yani geleceğini kuruyor.
Ve o gençler takımı kurtarıyor.
Sadece kurtarmakla kalmıyor, o genç kadro hiç maç kaybetmeden kulübe tarihindeki ilk İstanbul Ligi şampiyonluğunu kazandırıyor. Bu sadece bir kupa değil, kulübe adeta bir yaşama gücü aşılıyor.
Vay be!
İşte bu direniş, yoktan var olma hikayesi Fenerbahçe'nin genetik kodlarına işliyor ve o halkın takımı kimliğinin de harcını karıyor.
Bu kadar köklü ve mücadeleci bir geçmişin zamanla tutkulu bir taraftar kitlesi yaratması da kaçınılmaz tabii. Bu anlattığın taraftar kültürü o kadar canlı ki stadyumdaki o atmosferi zihnimde canlandırabiliyorum.
Olmaz mı?
Sanırım Yeşilçam yönetmenleri de tam olarak bu enerjiyi yakalayıp perdeye taşımak istemişler. Makalede bu konuda unutulmaz örnekler de vardır eminim.
Hem de nasıl? Hatta taraftarlık o kadar merkezde ki metinde bu kültür neredeyse dini bir ritüele benzetiliyor. Bu çok güçlü bir metafor. Stadyum bir mabet, kulübe duyulan sevgi bir din.
Taraftar grupları, mezhepler.
Tezahüratlar da ilahiler gibi tasvir ediliyor. Bu, futbolun bir oyundan çok daha öte bir aidiyet ve kimlik meselesi olduğunu gösteriyor.
Burası Kadıköy, buradan çıkış yok sloganı da bu ruhu yansıtıyor aslında. Bir mabet gibi kendi kutsal alanını koruma içgüdüsü. Metinde de bunun stadyumu rakip için psikolojik bir cehennem olarak gördüklerini gösterdiği belirtiliyor.
Kesinlikle. Bu sahiplenme duygusu, filmlerdeki o karakterlerin bizim takım derkenki samimiyetini daha anlamlı kılıyor.
Doğru.
Ve bu kültür sadece sloganlardan ibaret değil, müthiş bir yaratıcılık da barındırıyor. Mesela 2006'daki kritik bir Galatasaray derbisi öncesi, taraftarların Nazım Hikmet'in o meşhur "Güzel Günler Göreceğiz Çocuklar" şiirini alıp, üç kupaları kaldırıp müzemize götüreceğiz şeklinde bir tezahürata dönüştürmesi.
Evet, hatırlıyorum onu.
Bu basit bir şey değil. Bu ülkenin en büyük şairlerinden birinin mirasını alıp kendi tutkularıyla yeniden yoğurmak demek.
İşte tüm bu kültürel altyapı, bu tutku Yeşilçam'ın neden bu takımı bu kadar sevdiğini daha iyi anlamamızı sağlıyor. Peki gelelim o unutulmaz sahnelere. O kadar çok ikonik film var ki insan hangisinden başlayacağını şaşırıyor.
En kült olanlarından biriyle başlayalım. 1970 yapımı Turist Ömer Yamyamlar Arasında.
Hı hı.
Sadri Alışık'ın canlandırdığı Turist Ömer karakteri kendini Afrika'da bir kabilenin elinde bulur.
Hı hı.
Kabile onu tam kazanda kaynatıp yiyecekken bir dizi komik tesadüf sonucu onu tanrıları zannederler.
Ve tanrı olarak ilk emri ne oluyor?
İşte o unutulmaz, sinema tarihimize kazınmış replik geliyor, kabilenin karşısına geçip heybetli bir sesle bağırıyor, "Bağırın ulan Fenerbahçe çok yaşa" diye.
<laughs> Evet.
Düşünsene, bir karakterin hayatta kalıp kalmayacağının belli olmadığı, en absürt durumda bile aklına ilk gelen şey takımına olan sevgisi. Bu, Fenerbahçe sevgisinin ne kadar içselleştirildiğinin mizahi ama çok güçlü bir kanıtı.
Ve tabii ki Hababam Sınıfı neredeyse hepimizin çocukluğunun bir parçası olan o filmler. Sınıfın en meşhur yaramazlığı okul duvarından atlayıp maça gitmektir ve o maç istisnasız Fenerbahçe maçı olur.
Her zaman.
Aç kapıyı Veysel Efendi, Hababan geliyor repliği o sahneyle, o heyecanla özdeşleşmiştir. Okuldan kaçmak için en geçerli sebep Fenerbahçe'nin maçı olmasıdır.
Kesinlikle.
Orada da takım sadece bir takım değil, bir özgürlük simgesi. Disiplinden, okulun sıkıcılığından kaçışın bir sembolü. Bir de 1974 yapımı Mavi Boncuk var.
Aa evet, Münir Özkul.
Filmdeki altı arkadaş, Emel Sayın'ı gazinodan kaçırır. Bu arkadaşlardan biri de Münir Özkul'un canlandırdığı Baba Yaşar karakteridir. Ve filmin başından sonuna kadar boynundan o sarı lacivert atkı hiç eksik olmaz. O atkı onun kostümünün değil, kimliğinin bir parçasıdır.
Kemal Sunal'ın o sahnesi de unutulmazdır. Yanlışlıkla başka bir maça girerler ve içerideki kalabalığı görünce büyük bir özgüvenle "Vay be, hem de Fener'in maçı var ha, 7 tane çekeceğiz bugün" der.
Aynen o cümle, o dönemin taraftarının takımına duyduğu sarsılmaz güveni, o coşkuyu tek bir cümlede özetler.
Hı hı.
Ve bu miras sadece Yeşilçam ile sınırlı kalmıyor. Daha modern sinemada da devam ediyor. Mesela 2008 yapımı Aşk Tutulması filmi var.
Evet.
Orada Fenerbahçe sevgisi artık bir arka plan detayı olmaktan çıkıp filmin ana konusunun tam merkezine oturuyor. Karakterin tüm hayatı, batıl inançları, aşk hayatı, her şeyi Fenerbahçe'nin maç sonuçlarına endekslenmiş durumda.
Tüm bu sosyolojik analizler, halkın takımı kimliği, kuruluş destanı, taraftar kültürü, ikonik sahneler, bunların hepsi tamam. Ama bu kadar yoğun, bu kadar istikrarlı bir temsil için başka bir şey daha olmalı. Bu kadar yönetmen, bu kadar senarist nasıl oldu da hep aynı takımda karar kıldı? Bu bir tesadüf olamaz.
İşte metnin sonundaki o bölüm, yapbozun son ve en önemli parçasını yerine koyuyor. Hababam sınıfının Düdük Necmisi, yani usta oyuncu Halit Akçatepe ile yapılan bir röportaja atıfta bulunuluyor.
Evet.
Akçatepe'ye o can alıcı soru soruluyor. Neden Hababam sınıfı Fenerbahçeli?
Bekle bir dakika. Yani tüm bu derin analizlerden sonra işin sırrı aslında yönetmen Fenerliydi kadar basit bir noktaya mı bağlanıyor?
Aynen öyle.
Bu o filmlere bakış açısını tamamen değiştiriyor. O sahneler sadece birer gönderme değil, adeta kişisel birer imza o zaman.
Kesinlikle. Halit Akçatepe'nin cevabı şu. Çok basit bir cevabı var. Çünkü kitabın yazarı Rıfat Ilgaz ve filmin yönetmeni Ertem Eğilmez, ikisi de fanatik Fenerbahçelidir. Bu kadar net.
<laughs> Vay canına.
Hatta Ertem Eğilmez'in tutkusuyla ilgili şöyle bir anekdot da anlatılıyor. Fenerbahçe'nin yenildiği bir günün ertesi, sette biri onunla bu konuda şakalaşmaya cüret edince Eğilmez'in o kişiyi setten kovduğu söylenir.
İnanılmaz.
Yani aslında her şey yönetmen koltuğunda, yazarın kaleminde başlıyor ve bitiyor.
Büyük ölçüde evet. Ama bu önceki analizleri geçersiz kılmıyor, tam tersine tamamlıyor. Yani yönetmenlerin ve yazarların bu kişisel, bu ateşli tutkuları kulübün o dönemde zaten var olan halkın takımı imajıyla mükemmel bir şekilde birleşince ortaya bu sonuç çıkmış.
Anladım. Yani organik bir süreç.
Tabii, zorlama bir ürün yerleştirme değil bu. Samimi bir tutkunun beyaz perdeye yansıması. İşte bu yüzden o sahneler bu kadar gerçek, bu kadar içten ve bu yüzden de bu kadar kalıcı.
Özetle Fenerbahçe'nin Türk sinemasındaki bu özel yeri, bir direniş ruhuyla başlayan kuruluş hikayesi, halkla kurulan o sarsılmaz bağ, stadyumları mabede çeviren tutkulu bir taraftar kültürü ve en önemlisi sinemayı bizzat şekillendiren Rıfat Ilgaz ve Ertem Eğilmez gibi dehaların kişisel sevgisinin birleşiminden doğan bir nevi mükemmel fırtına.
Hı hı. Çok güzel bir özet. Bu da bizi üzerinde düşünebileceğimiz şu soruyla baş başa bırakıyor. Bir spor kulübü, popüler kültürde halkın takımı olmaktan kendisini bir ulusun kurucu değerlerinin ve ideallerinin koruyucusu olarak tanımlama noktasına nasıl ve neden gelir? Ve bu dönüşüm futbolun günümüzdeki toplumsal ve ulusal kimlik inşasındaki rolü hakkında bize ne söylüyor?